Şu halimize bak ya. Vallahi aşırı kaslı olduk. Şuna bak. Bu dumbbell'lar bize yaradı ha.
Vallahi doğru diyorsun fakir. Bize bayağı yaradı. Ben sabah şuradaki küçük dumbbell'lardan kaldırıyordum. Şimdi kaldırdığım dumbbell'a bak. Kocaman kafam kadar.
Aynen ya, ben de onlardan kaldırıyordum. Küçücük küçücük hafif hafif ağırlıklar kaldırıyordu. Şimdi var ya kocaman, şuna bak. Nereden baksan 100 kilo. O kadar kaslıyım ki 100 kilo dumbbell kaldırıyorum ya. Çüş ya, ben neyim böyle?
Vallahi makine olduk fakir. Makina. Tam bir makineyiz biz. 50 bomlu vinç gibiyiz vallahi. Her şeyi kaldırıyoruz.
Vallahi doğru diyorsun zengin. Biz var ya bu halimizde kimseden dayak yemeyiz.
Aynen öyle. Biz var ya herkesi döveriz.
Bizim karşımıza çıkacak bir baba yiğit yok artık. En güçlüler biziz.
Valla abiler selamun aleyküm ya. Abi siz nasılsınız böyle? Çok kaslısınız. Siz fenasınız ha.
Aynen öyleyiz kardeşim. Çok fenayız. Yakıyoruz valla.
Abicim bir şey soracağım. Ben nasıl sizin gibi olabilirim?
Olamazsın kardeşim. Bizim gibi olamazsın. Öyle bir dünya yok.
Aynen kardeşim. Kimse bizim gibi olamaz. Biz çok iyiyiz.
Ha, anladım abi. Yani ben şimdi kas yapmak istiyorum da bana da taktik verir misiniz?
Kardeşim protein alıyorsun, karbonhidrat alıyorsun, yemek yiyorsun, basıyorsun, kas yapıyorsun.
Aynen öyle kardeşim. Basıyorsun, yapıyorsun.
Ha, anladım abi ya. Abi sizin kollar kaç santim?
Abicim bizim kollar 50-60 santim falan ya. Kocaman yani.
Aynen kardeşim, dünya rekoru bizde. Hadi bakayım, bizden daha kalın kollusu yok.
Valla abi kolunuzu bilmem de kafanız baya kalınmış.
Ne dedin kardeşim, anlamadım.
Yok be şey abi, yok be şey. Abi şimdi siz steroid iğne kullanıyor musunuz? Size iğne basıyor diyorlar.
Öyle bir şey yok kardeşim. Her şey doğal. Bizde steroid iğne falan yok.
Bizde protein tozu bile yok kardeşim. Her şey doğal. Tavuk, yumurta.
Allah Allah abi şimdi size huysuz iğne basıyorlar, steroid basıyor onlar diyor, ilaçlı onlar diyor.
Ne? Huysuz bize ilaçlı mı diyor?
Demek bize iğne basıyor diyor ha?
Vallahi yeminime öyle diyor ha.
Bak sen şu huysuza.
Geçen gün bizle çalışmak istiyordu. Yalancı herif onu.
Şimdi sen gidiyorsun ona bizim selamımızı söylüyorsun. Diyorsun ki bizi başkalarıyla karıştırmasın o.
Aynen, yoksa haddini bildiririz ona.
Tamam abi, gidip hemen söylüyorum ona. <laughs> Valla bunlar ne kadar enayi ya, ne desem inanıyor. Neyse gideyim huysuzu da gaza getireyim de kavga etsin enayiyle.
Oo, al sana, al sana da al. Oo, al bunu. Hop hop, hareketlerime bak be.
Ula bir manyak da bu ya, yaptığı hareketlere bak ya, garip garip hareketler yapıyor, şuna bak ya. Huysuz abi ne yapıyorsun burada ya?
Aa, çalışıyorum kardeşim. Buranın en iyi dövüşçüsü benim.
Valla öylesin abi ya, görebiliyorum. Gerçekten çok güçlü görünüyorsun ama bir sorun var abi.
Ne sorunu? Neymiş o sorun? Söyle de çözelim.
Ya abi bu zenginle fakir sana hep dayak yiyor diyor. Herkesten dayak yiyor diyor. Pataklıyor herkes onu diyor ya. Ben diyorum öyle şey olmaz. Benim huysuz abim herkesi döver. Onlar diyor yok namusuma dayak yiyor diyor.
Ne? Bana dayak yiyor mu diyorlar? Oo, ben çok güçlüyüm. Ben dayak yemem. Onları kevgire çeviririm ben döve döve. Pas pas Niyetine evimin önüne koyarım onları.
Vallahi abi ben bilmem. Ben duyduklarımı diyorum sana.
Söyle onlara, cesaretleri varsa karşıma çıksınlar. Git haberimi ilet onlara.
Tamam abi, hemen iletiyorum. Sen beklemede kal. <laughs> Valla ben bunlara böyle böyle istediğimi yaptırırım ya. <laughs> Gideyim de şunları rezil edeyim. Eyler selamun aleyküm. Sizin selamınızı söyledim geldim.
Arkadaşlar eğer siz de Minecraft Parodileri şehrinde oyunlarınızı oynamak istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü kanala abone olup like atan herkese Minecraft Parodileri şehrini vereceğim.
Bak bak sen ne cevap verdi bakayım o hadsiz.
Evet söyle bakayım bize ne dedi?
Valla abi onlar dedi ki onların dedi hiç cesareti yok dedi. Onlar dedi korkak dedi. Anca böyle atıp tutarlar, yalan söylüyorlar dedi.
Bak bak sen şuna, huysuza bak sen.
Ben de onu centilmen biri bilirdim. Şu dediklerine bak arkamızda.
Valla dedi ki eğer cesaretlilerse dedi çıkarlar dedi, yolun ortasına sıçarlar dedi.
Ne? Sıçarlar mı dedi?
Tamam lan sıçarım, ne olacak, sıçarım ki ne olacak yani?
Oğlum dur sıçma lan.
Ne sıçmaması fakir, kendimizi rezil mi edelim bu saatten sonra? Bu mahallenin abisi biziz, piyasayı çakallara bırakamam.
Valla fakir abim dolu söylüyor ha.
Hay Allah ya. Neyse tamam madem öyle olsa.
Görürsünüz şimdi, izleyin şimdi beni, hadi bakayım.
Valla ben bunu kaçıramam.
Hay Allah ya gitti. Neyse ben de arkasından gideyim bari. Yalnız bırakmayayım adamı.
Hey buraya bakın, izleyin beni. Bu bana korkak diyenlere gelsin. Benim arkamdan konuşanlar varmış. Şimdi göstereceğim onlara. Vay be, helal olsun gence bak. Cesaretini herkese gösteriyor.
Aa adama bak lan ne yapıyor?
Oha, zengin abiye bak ne kadar cesaretli.
Evet izleyin izleyin. Şimdi size vücut ağırlığımı kaldırırken sıçacağım. Ne yavrum, sıçacaksın mı?
Aa adama bak lan kafayı yemiş. Yolun ortasına sıçıyor.
Oha, zengin abiye bak ya, yolun ortasına sıçıyor.
Hay Allah kardeşim ya bunu yapmasa mıydık acaba?
Valla delikanlı adammış ha. Dediğini yapıyor. Ulan adamı sıçırttık ya.
İşte bu. Gördünüz değil mi? İşte burada. Bu saatten sonra bana kimse ama kimse sıçamaz diyemez.
Kardeşim öyle bir şey diyen yoktu zaten ya. Allah Allah. Durduk yere yolun ortasına sıçtın.
Evet yavrum, senin evinde tuvalet yok mu ya? Allah yazık, fakir herhalde. Evet işte gördünüz benim cesaretimi. İşte ben bu kadar cesaretliyim.
Vay ya, zengin abi çok cesaretliymiş ya. Yolun ortasına bıraktı valla pislikte yine.
Evet, var mı hala bana cesaretsiz diyen?
Yok yok kardeşim sen bir daha sıçma sakın. Aman Allah korusun ya. Gördün işte Keko biz cesaretliyiz. Git ona söyle bakalım. Yapabiliyor mu bizim yaptıklarımızı? Varsa cesareti o da yapsın bir şeyler.
Tamam vallahi ben hemen gidiyorum. Ona da bir şeyler yaptırtayım. Valla derhal gidiyorum. Aman diyeyim boka basmayalım. Tamam gidiyoruz.
Allah Allah ya, çok yoruldum. Eve gidip dinleneyim bari artık.
Abi dur abi dur abi dur. Gitme gitme.
Ne oluyor burada Trek? Ne oldu? Haberimi ilettin mi onlara? Geliyorlar mı?
Abi yok vallahi ya, o önce cesaretli olsun da bir para göz olmasın önce dediler. Öyle bir şeyler dediler yani sana.
Ne yani, ben mi para gözmüşüm? Bak bak sen yalancılara bak.
Valla öyle dediler sana, dediler ki bu şehrin en cimri adamı huysuzdur dediler. O yüzden huysuz diyorlar dediler.
Yalan, yalan, yalan söylüyorlar.
Yani varsa cesareti bütün parasını sana versin dediler, yani öyle diyorlar.
Demek öyle diyorlar ha. Benim korkacağımı düşünüyor sersemler. Ama para benim için her zaman ikinci plandadır. Ben paraya değer vermem. Şimdi sana bütün paramı vereceğim. Bütün servetim senin olacak.
<laughs> Vallahi mı diyorsun abi? Teşekkür ederim. Sorması ayıp, senin aşağı yukarı kaç paran var?
Gel göstereceğim şimdi sana. Gel evladım gel, çekinme gel. İşte orada bütün para o sandığın içinde. Şimdiye kadar ki tüm var varlığım orada. Çoğu kişi benim ne kadar zengin olduğumu bilmez. Öğrenenler ise bu sandığı gördüğün gibi çalmaya çalıştı. Ama hepsi başarısız oldu.
Vay be abim ya, ne kadar güzel korumuşsun sandığı. Seni tebrik ediyorum. Bunu bana verdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Minnettarım abi. Yani bilirsin icabında ben de altın çocuğumdur yani.
Al bak içine ne kadar istiyorsan hepsini al.
Valla abi şöyle bir bakalım ne kadar var. Oo abi ne yaptın ya? Abi bunun içinde çok fazla para var. Abi bu nedir ya? Altınlar, elmaslar, zümrütler, bir sürü.
Artık hepsi senin, hayırlı olsun.
Valla ben bunu aldım. Hadi Allah'a emanet.
Git bakalım git. Görsünler bakalım kim cimriymiş. Anlayacaklar benim nasıl biri olduğumu.
Ula bu adam ne kadar enayi ya. Çaldım sandığını. Zengin oldum ya. Zengin oldum. Bu insanlar ne kadar akılsız ya. Neyse ya ben gideyim de şundaki paraları bankama yatırayım.
Oo beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ben bu paralarımı bankaya yatırmaya geldim.
Beyefendi neleriniz var bakabilir miyim acaba?
Valla zümrütlerim var, altınlarım var, elmaslarım var.
Vay canına beyefendi, siz ne kadar da zenginsiniz öyle.
Merhabalar, kolay gelsin. Oo Trek kardeşim, sen de mi buradaydın ya?
Evet valla buradaydık, işte para yatırıyoruz.
Beyefendi biliyor musunuz buradaki adam çok zengin. Bu şehrin en zengin adamı olabilir.
Oo Trek vallahi fenasın ha. Bizi de görür müsün kanka? Azıcık ateşlesene bize de bir şeyler.
Yok kardeşim, ben götü boklulara para vermiyorum maalesef.
Ne? Ne dedin oğlum sen bana? Götü boklu mu dedin?
Ne var beyefendi? Trek Bey haklı. Sizi götü boklusunuz. Siz sokağın ortasına sıçmadınız mı? Ben oradaydım. <laughs>
Evet valla ben de oradaydım.
Ulan Trek, ulan sen var ya, sen var ya, çok sinirlendim bak şimdi. Ama bu iş burada bitmedi oğlum. Görüşeceğiz seninle.
Ya he he ya, böyle fakirlerle uğraşmayı hiç sevmiyorum ya.
Lan kaç saat oldu bu gitti, hala bir cevap yok. Allah Allah ya. Gidip zengin ve fakirle yüz yüze tek başıma görüşeyim bari. Hayırdır inşallah. İşte şuradalar, gidip konuşayım şunlarla. Zengin, fakir.
Oo, sen buralara uğrar mıydın ya?
Vallahi eskiden uğruyorduk. Siz benim arkamdan konuşuyormuşsunuz. Artık uğrayamıyoruz pek.
Biz niye senin arkandan konuşalım huysuz? Öyle bir şey yok. Kim dedi sana bunu?
Asıl sen bizim arkamızdan konuşuyormuşsun.
Vallahi Trek söyledi ya. Bana cimri falan demişsiniz. Öyle dedi.
Vallahi sen de bize cesaretsiz demişsin. Sıçamaz demişsin. Sıçtım ben.
Ne alaka zengin? Ben öyle bir şey demedim. Neden bahsediyorsun sen?
Vallahi biz de sana cimri falan demedik yani. Kandırmış seni.
Lan dolandırıldım lan. Bütün paramı verdim ben ona. Allah kahretsin. Hayır, dolandırıldı.
Hay Allah ya. Boşu boşuna rezil oldum insanlara. Yolun ortasına sıçtım. Allah kahretsin ya.
Ulan Trek, seni bir bulalım var ya. Parça pinçik edeceğiz seni.